Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Bizim kanatlara ekmiş olduğumuz buğdayı bugün biçme zamanı. Valla yalvar yakar bir tane kardeşimizi bulduk. Şimdi biçmek için sağ olsun geldi, tarlaya giriyor.
Abi ne yapıyorsun? Hayırdır? Hayırdır, ne yapıyorsun?
Metin Baba, bakalım ne kadar buğday çıkacak.
Burayı civcivlere mi ektiydin abi?
İnşallah. Evet, bakalım şimdi bu buğday bir de kış boyu yetecek mi? Nasıl?
İyi iyi, güzel abi ya.
Bizim 500 kilo çıkmış.
500 kilosu var. Allah'ın izniyle 500 kilo verir bura.
Verir mi?
Verir abi.
Toplam.
Vermezse de
Yok, dönüme mi 500 kilo verir yoksa?
yok, dönüme 500 kilo verir.
Dönüme 500.
Kaç kilo, kaç dönüm bu?
4,5.
4,5 mu?
Bana mı diyor? Haydi bismillah arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Bir yılın emeğinin karşılığı ne olacak? Onu hep birlikte göreceğiz. Ben de bunu hemen bir brandanın üzerine arkadaşlar çıkan buğdayı döktüreceğiz. Ondan sonra çuvallayacağım. Birazdan da yağmur gelecek hava var. Şöyle göstereyim.
Çek emmoğlu çek, bizi de görsünler.
Aynen, sen nereden geldin onu söyle.
Balyayı da bu abi bağlayacak balyayı.
Sen nereden geldin?
Biz Adanalıyız.
Adana'nın Allah'ın adamısın.
Aynen, herkes Allah'ın adamı.
Aynen. <laughs> Eyvallah, doğru diyor.
Herkes Allah'ın askeri.
Ne yapıyorsunuz siz şimdi, buraları biçiyorsunuz?
Abi işliyoruz, çiftçiye yardım.
Evet.
Hem bize yardım oluyor hem çiftçiye.
Evet, dönümünü kaç liraya biçiyorsunuz?
Abi 40 lira.
40 lira.
Ağanın eli tutulmaz, 50'den verir, belli
<laughs>
50'den.
de olmaz.
Aynen abi.
Değil mi?
Aynen, doğru diyor, doğru diyor.
Aynen.
Şimdi adama, değil mi Mithat'a?
Şimdi balyayı bu abi bağlıyor.
Evet, he?
Ha? Abim balyayı bağlayacak buranın. Aha.
Vallahi süper. İyi, tamam, eline sağlık. Buradan pirince mi gideceğiniz şimdi?
Abi buradan ayçiçeğine gideceğiz.
Ayçiçeğine.
Bura bitince, buralar bitince geri biçtiğimiz yerlerin her şeyini ayçiçeğine biçip geleceğiz.
Geleceğiz. Pirince gidiyorsunuz mu?
Yok.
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 Bizim ayçiçek.
Böyle. Senede kaç ay çalışıyorsunuz? Onu da bilelim.
Evi de bilemiyoruz abi.
Evi de bilemiyorum değil mi? Allah kolaylık.
Çocuklar var yok büyümüş.
<laughs> Aynen, aynen.
<laughs>
<laughs> Canını yerim senin ya.
Hemen senin canını yesin.
Evet. Ha arkadaşlar işte.
Ben sayfaya abone ol bize.
Abi dönüme.
Bu makinenin adı ne? Sahibi kim? Bunu söyleyin de. Gel.
Abi makinanın sahibi Sefa Karabudak.
He. Sefa Karabudak.
Aynen öyle abi.
Tamam.
Bu çocuk abi 12 yaşından beri bu makinenin üstünde.
Evet.
Tarım işinin A'sını Z'sini, çiftçinin haklarını, her şeyini elinden geldiği kadar güzel yapan bir insan.
Helal olsun. Çekelim o zaman. Aa bak.
Abi çekelim abi.
Bu Sefa dediğimiz çocuk millet cici bebe yerken, küçükken cici bebe bisküvisiyle beslenirken bu biçer döverin üstünde arpayla, buğdayla beslendi.
Evet.
Aynen.
Aynen. Hep öyle.
<laughs>
Hep öyle.
Aynen.
Aynen.
Hep öyle abi, hepimiz öyle.
Aynen.
Aynen. <laughs> Bu. Evet.
Millet cici bebe yerken o arpa yiyordu biçer döver.
Arpa buğday yiyor da.
Aynen.
Vallahi helal olsun.
Onun tozunu yiyen zaten bırakmıyor biçer döveri.
Evet arkadaşlar. Patron, babacan bir gel şimdi aşağıdan dedin.
Canını seveyim. He.
Bu tarla <laughs> bak buraya domuz girmedi.
He. Aynen.
Şimdi buradan nasıl?
Domuz giren tarlayı gördük.
Evet.
Girmeyeni de göreceğiz.
Gördün. Şimdi sence ne buradan oraya göre
Abi 500 ile 600 arası.
dönümüne mi yoksa dönümüne çıkar diyorsun.
Dönümünü. Aynen, bu kelle yalan söylemez.
Oo vallahi ya var ya. Benim kalbim temiz.
He.
<laughs> Ah, Recep Aga geldi.
Vallahi.
Arkadaşlar Recep Aga ile aynı dönemde ektik. Aynı dönemde ektik.
Abi biçer döver geldi. Sizin o tarlayı şimdi Ercan abi dedim bak kenarını biçtiriyorum
Onun tarlaya domuz girdi. Söyle söyle.
He.
da kalmasın dedim sizin orada.
Domuz mağduru, domuzsuz mağdur.
Domuz mağduru. Domuzsuz mağduru.
<laughs>
Kenarını en azından alır.
Ha, onu alalım hemen dur.
Aman
Tabii yoldan geçenler hep bir şeyler atıyorlar. Biz de yukarı atalım şimdi. Evet kadro burada. Vallahi Adanalı Allah'ın adamı ha.
Aynen, aynen.
Vallahi.
Şaşmaz. Herkes Allah'ın askeri.
Adana'yı çok severim. Yemek yemeyi sevdiğim için.
Oo.
Abi sizin sadece şeyiniz böyle önden getiriyorlar ya kebapçılar. Onlar yetiyor abi.
8 salata, 8 çeşit.
Hiç sorma, hiç sorma.
Ezmesi, şeyi, her şeyi var abi.
Evet. Sen ne iş yapıyorsun?
Abi ben ameleyim. Ben garibanım abi.
Vallahi mi diyorum?
Vallahi garibanım abi.
Abi çok yakışıklı adamsın ama oğlum.
Ya yakışıklılık para etseydi işte olurdu bir şeyler ama para etmiyor namussuz.
He. Eder oğlum, adamlığın yeter. Boş ver.
O da etmiyor anasını satayım.
Herkes yeter yeter. Emin ol sen.
Abi hani bunun içinde canlı yayında mısın?
Canlı yayında şu anda.
İzliyorlar mı?
Tabii seni şu anda duyuyor herkes.
Hani bak kaç kişi var hani nereden anlayayım?
Onu akşam göstereceğim ben sana.
Tamam. Sen geçen gün bizim yolumuzu kesen değil miydin?
Aynen oğlum, yalvardım size, yalvardım.
Tamam hatırladım ben. Abi iş çoktu önümüzde ya.
Ya önünüzde çoktu da.
Gene bak kısmet bizeymiş.
Aynen. Şimdi onlar şimdi biçiyorlar reçber. Ben tavuklarım için yaptık burayı. Onlar için biçiyorum, hayvanlar aç. Bugün yine gittim 2 çuval.
Az önce 5 ay dedin, 8 ay garantisi var tavuklara yem.
Vallahi mı diyorsun? İyi hadi bakalım.
Göreceğiz.
Hadi bakalım.
Kaç bin abonem var abi?
5 dönüm desen 5 6 30.
14.
3 ton buğday var.
Oha, da varmış.
Evet, ha?
3 tona yakın buğdayın var.
O canını yerim senin ya.
Evet.
Biçer yalan söylemez çünkü bu biçerin gidişi.
Benim 5 ton çıktı oğlum sen.
<laughs> Vallahi bak.
Oho.
<laughs> Abi.
Emmi mağdur, emmi kusuruna bakmayın.
Emi mağdur, domuz mağduru.
Emmi domuz mağduru.
Abi söyleyelim, devlet de zaten 20 Ağustos itibariyle domuzlara avına şey çıkıyor. Serbestlik başlıyor 20 Ağustos'ta.
Abi onlar bitecek de öbürleri
Hangileri öbürleri?
kazandığını yiyenler <laughs> o domuzlarını halledeceksin.
<laughs> Aynen. Aynen.
Al.
<laughs> Babacan hayatından memnun değil misin?
İmanımız gevremiş. Ben memnunum abi.
Efendim abi.
Değil mi? Belli abi yüzünden.
Abi niye diyeceksin ya?
Değil mi?
Fakir zaten fakirik.
<laughs>
Para cepte. Hı.
Şeyin mi?
Bak şimdi bak.
Şaban abinin mi?
Bak kardeş.
Baba sende de yok değil mi Şaban'ın numarası?
Allah
1,
Harbi gari.
Sefa'dan al oğlum telefon numarasını.
2, 3,
Sefa'dan mı?
hiç.
4,
Oğlumdan al.
Dur bir bakayım da abi.
5, 6, 7, 8. Devlet bize bundan fazlasını vermedi ki.
Ciddi mi diyor? Vay anasını.
Yok abi. Bu da biri de zaten bilemedim ya.
<laughs> Vallahi çok parlıyor.
Çok parladı o ya.
<laughs> Aynen.
Fakir parası ya.
Aynen o yeni çıkmış baba.
Yeni çıkık kardeş.
Yeni basmışlar.
Nasıl edek ya?
Vallahi canını yerim. Senin ismin neydi babacan?
Nazım Gökhan Karabudak.
Nazım Gökhan Karabudak kardeşim.
Adana.
Adana. Allah razı olsun. Tatlı dilin yeter babacan.
Allah razı olsun.
Vallahi.
Hepimizden Allah razı olsun. Cenab-ı Allah yüzümüzden gülmeyi nasip etsin.
Aynen geliyor. Amin.
Çarşambalı biri beni duymuş.
Evet arkadaşlar.
Ya bana müşteri bulabilir. Adam her sene gelecek.
Arkadaşlar ya Bismillah dedik. Bu sene burayı ektik icarlı. Mehmet abim de sağ olsun bize burayı verdi. Biz de ektik. Nasipten ötesi yok. Allah'ımıza şükürler olsun. Tavuklarımızın buğdayı çıkıyor. Buna da gerçekten ihtiyaç vardı. Veren Allah'ıma binlerce defa şükürler olsun. Diyecek başka ne söyleyeyim ki arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Ama şunu söyleyeyim. Biçer döver bulmak. Biçer döverle tarlanızı biçtirmek falan vallahi çok zor. Bir haftadır yalvarıyorum. Ne olur ne olur ne olur. Yok abi olmaz. Başka yere sözümüz var falan filan. Bayağı bir şey yaşadık ama sonunda verdiğimiz mücadeleyi kazandık.
Senin üstüne sür sür.
Geçtik artık ya. Şimdi ben hemen hızlıca brandayı sereceğim.
Numarayı yaz. Baba numarayı yaz.
Tamam.
Baba numarayı yaz.
Ser abi ser. Ama çuvalla.
Çuvallayayım, hemen çuvallayacağım.
Hemen çuvalla abi.
Gülüm abi numarayı yazsana sen.
60 torba çıkarsa ama
3 yeter.
51 69.
Ben mi? Aha geliyorum aha. Aha bu güzel kızımız da bak.
o da biçerci kızı.
Biçerci kızı, onu da çekelim o zaman ha.
Adanalı Mithat'ın kızı, biçerci kız.
Adanalı Mithat'ın kızı. Evet kızım. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Şimdi dualar okuyacak. Bak sen canlı yayındasın. Hadi bak.
Baba, ya.
Oku bakayım, oku. Oku, herkes görecek.
Oku.
Duaları herkes görecek.
Hadi bir tane oku bize.
Yok, hepsini okusun. Hadi şeye gideceğiz parka, hadi.
Yasin.
Duaları okuyacak, tamam. Hadi. Bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Belki ümmetine yeken abdeyken azam. İnanmışım sınat ezanat emgamamından biladdan amin. Elif teyzeci mamız angal fe kakket nar fe kuvvet Allah şimdi met bilemek lakiman. Subhaneke Allahümme ve bihamdike kesin katala dikti kere kalip. Yine şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şehadet ederim ki Muhammed Mustafa aleyhi ve Resulüdür.
Aferin kızım benim sana. Aferin.
Teşekkür etti kızışım.
Abi bir tanesin. Kızım Kanatlar Alemi Samsun YouTube kanalı. Akşam yayınlayacağım bunu.
Tamam, tamam.
Tamam abi. Rica ederim abicim.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Birazdan bir çıkan mahsulü sizlerle paylaşırım. Şimdi ben branda sermem lazım. Birazdan görüşmek üzere. Ustam el salla. Herkes saygılar sevgiler.
Öpücükler, öpücükler.
Recep Aga, Metin Aga.
İyi mahsuller.
Amin. Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, buğdayı doldururken çekemedim çünkü dışarıda fırtına kopmak üzereydi. Elimiz ayağımıza karıştı. Ama şükürler olsun aldık. Tabi ne umarsın ne bulursun. Tabi tartışılır ama yine diyorum şükürler olsun Allah'a. Biçer döverci bizi heyecanlandırdı. Buradan 3 ton falan çıkar dedi. Allah Allah dedik. Arkadaşlar şu anda yarım çuval olarak 15 çuval var. 3 tanesi tam dolu, diğerleri genellikle yarım çuval. Ya bu da ne demek oluyor? 500-600 kilo gibi bir buğdayımız oldu. Bir 4,5 dönüm daha bir ekili yerimiz var. Oradan da bir şeyler çıkar. Burası kadar güçlü değil. Yani ama buğday var gibi gözüktü. Çıkmadı. Ben de anlamadım. Hayırlısı diyelim geçsin arkadaşlar. Kanatlar Alemi Samsun kanalı olarak çekmiş olduğumuz videoları beğeniyorsanız beğenmenizi, daha abone olmadıysanız da abone olmanızı rica ederim. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmanız yeterlidir. Herkese saygılar, sevgiler. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.